Herkese merhaba. Bu videoda E-Devlet üzerinden egzoz gazı emisyon ölçüm sonuçlarına nasıl bakabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için E-Devlet uygulamasını açıyoruz ve giriş yapıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alt taraftaki arama seçeneğine dokunuyoruz. Açılan sayfada arama yerine egzoz yazıyoruz. İlk sıradaki egzoz gazı emisyon ölçümü sorgulama sonucunun üzerine dokunuyoruz. Açılan ekranda sorgulama tipini seçiyoruz. Daha sonra aracımızın plakasını seçiyoruz ve devam et butonuna dokunuyoruz. Ölçüm raporunu görüntülemek için indir butonuna tıklıyoruz. Uyarı penceresinde devam butonuna dokunuyoruz. Raporu indirmek için indir butonuna tıklıyoruz. İndirme işlemi bittikten sonra devam butonuna tıklıyoruz. Son olarak PDF'i hangi uygulamayla görüntülemek istediğimizi seçiyoruz. Bu sayede egzoz gazı emisyon ölçüm sonuçlarına erişmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.